Joe Dispenza bir keresinde evrenin sizin istediğinize değil, varlık halinizde sürdürebileceğinize cevap verdiğini söylemiştir. Bu cümle, bazı ruhların doğru kişiyi bulmadan önce neden görünmez sınavlardan geçtiğini anlamak için güçlü bir anahtar taşır. Bu şansla ya da tesadüfle ilgili değil, derin bir hazırlıkla ilgilidir. Hayatta evrenin bizi kapalı bir kapının önünde tuttuğu gibi hissettiğimiz anlar vardır. Etrafınıza bakarsınız ve herkes kolayca ilişkiler kurarken siz acı verici bir sessizlikle karşı karşıyasınız. Peki ya bu sessizlik bir boşluk değilse? Ya bu nadir ruhlar için geçici karşılaşmalardan çok daha büyük bir şey yaşamak için doğmuş olanlar için özel olarak yaratılmış gizli bir eğitim alanıysa? Bu videonun başlığı sıradan bir metafor değil, bir vaat. Evren gerçekten bazı insanlara farklı davranır. Onlar yüzeyselliği kabul etmeyen bir duyarlılık, yarıya razı olmayan içsel bir çağrı taşırlar. Bu sınav bir ceza değil, bir arındırmadır. Tıpkı bir elmasın ancak baskı ve zamanla parlaklığını ortaya çıkarması gibi, bu ruhlar da diğerlerinin asla bilmeyeceği duygusal çölleri geçtikten sonra güçlerini ortaya çıkarırlar. Ve burada kalpte yanabilecek bir soru ortaya çıkar. Neden ben? Neden bu kadar çok boşluk, bu kadar çok veda, bu kadar çok gerçekleşmeyecek gibi görünen umutlarla yüzleşmem gerekiyor? Belki de cevap Jung'un bireyselleşme olarak adlandırdığı şeyde yatıyor. Bir başkasına teslim olmadan önce bütün olmak için yapılan yolculuk. Evren, gerçek bağlantının ancak iki kişi bütün olarak geldiğinde gerçekleştiğini bilir, birbirlerini tamamlamak için değil, taşmak için. Bu nedenle birçok kişi hızlı aşklar bulurken nadir ruhlar uzun süreli sessizliklerle karşı karşıya kalır. Bu, birine ihtiyaç duymakla haline gelmiş olan her şeyi paylaşmaya hazır olmak arasındaki farkı öğrendikleri zamandır. Bu bekleyiş sadece sabır değil, aynı zamanda ayırt etme yeteneği de geliştirir. Ve nihayet fırsat ortaya çıktığında kalp geçici bir yanılsama ile gerçek bir karşılaşmayı ayırt etmeyi bilir. Şu anda bu süreci mi yaşıyorsunuz? Evrenin sizi unutmadığını, sadece mükemmel sahneyi hazırladığını hissedebiliyor musunuz? Bu, keşfedeceğimiz bu yolculuğun ilk açığa çıkışıdır. Ancak yalnızlık gibi görünen şey aslında sıradan olanı olağanüstü olandan ayıran ilk büyük sınavdır. Ve bir sonraki adımda bu yalnızlığın gerçek bağlantının gizli temeli olduğunu keşfedeceksiniz. Bu mesajın size yönelik olduğunu hissediyorsanız yorumlara şunu yazın. Evrenin hazırlığını kabul ediyorum. Bunu kamuya açık bir şekilde beyan edin ve enerjinizin halihazırda yolda olan daha büyük bir amaca uyum sağlamasına izin verin.
İzleyenlerin çoğunun henüz kanala abone olmadığını biliyor muydunuz? Bu, çok daha fazla hayatı dönüştürebilecek enerjinin erişimini azaltıyor. Bu akımı güçlendirmek ve daha fazla insanın bu ışığı almasını sağlamak için şimdi abone olun. Ve kalbinizde hissediyorsanız kanalı desteklemek için çok teşekkürler düğmesini kullanın. Bu jest size iki katıyla geri dönecektir. Çünkü evren hiçbir şeyi cevapsız bırakmaz. Birçok nadir ruhun karşılaştığı ilk sınav yalnızlıktır. Sıradan yalnızlık sadece arkadaşsız olmak değil, kalbin her köşesinde yankılanıyor gibi görünen derin, neredeyse varoluşsal bir yalnızlık. Belki bu duyguyu iyi bilirsiniz. İnsanlarla çevrili olmak, hatta anları ve sohbetleri paylaşmak ama kimsenin sizin özünüzü gerçekten görmediğini hissetmek. Sanki sizi diğerlerinden ayıran görünmez bir duvar varmış gibi. Bu yalnızlık bir ceza değil, bir hazırlıktır. Evren, boşluktan korktuğunuz için birini aramakla, içsel bütünlüğünüzden birini seçmek arasındaki farkı bu yalnızlıkta öğretir. Örneğin, partilerden ve yüzeysel ilişkilerden bıkmış otuz yaşında birini düşünün. Etrafına bakıyor ve herkesin hayatına devam ediyor gibi görünse de, içindeki bir şey gerçekten anlamlı bir ilişkiyi beklemeyi ısrarla sürdürüyor. Ya da elli yaşında yaşanmış hikayeleri, kalbinde yaraları olan, sevmiş olmasına rağmen hala gerçek aşkın henüz gerçekleşmediğini hisseden birini düşünün. Bu hikayeler yaygındır, sessizdir ancak aynı yolculuğun parçasıdır. Bunu bir yük olarak hissetmeden kendinle olmayı öğrenmek. Hayat bize değerli dersleri bu senaryoda sunar. Yalnızlığın sessizliği, daha önce dünyanın gürültüsü tarafından bastırılan iç sesleri duymamızı sağlar. Kalıpları, iyileşmesi gereken eski yaraları, yeniden anlamlandırılması gereken anıları fark etmeye başlarsınız. Bu dönem acı verici olabilir ancak tam da bu dönemde netlik doğar. Kayıp olmadan tek başına yürüyebileceğini keşfettiğinde, varlık ihtiyacını bağlantı arzusundan ayırt etmeyi öğrendiğinde gerçek buluşmaya doğru ilk adımı atmış olursun. Belki de bu yüzden bu süreçte pek çok insan kendini anlaşılmamış hisseder. Arkadaşların senin çok talepkar olduğunu, her fırsatı kabul etmen gerektiğini söyleyebilir ama içinde azla yetinemeyeceğine dair sarsılmaz bir inanç vardır. Bu kesinlik kibir değildir, ruhunuzun daha büyük bir şeye işaret eden pusulasıdır. Ancak bu sezgiyi gerçeğe dönüştürmek beklemekten daha fazlasını gerektirir. Zihninizi eğitmeli ve evrenin sizin için ayırdığı şeye yer açacak duyguları geliştirmelisiniz. Bu nedenle Joe Dispenza'nın Q R V Yöntemi adlı e-kitabını öneriyorum. Günde beş dakika zihninizi yeniden programlayın ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirin. Bu kitap, tüm bunları pratikte uygulamak için basit ve derin bir rehberdir ve bu videonun sabit yorumunda mevcuttur. Yalnızlıktan sonra evren daha da zorlu bir sınav sunar. Bu, sanki tüm parçalar nihayet yerine oturmuş gibi, size özel yaratılmış gibi görünen birinin ortaya çıkmasıdır. Bu kişi doğru kelimeleri söylemeyi bilir, yaralarınızı anlıyor gibi görünür, gizli olduğunu düşündüğünüz arzularınıza dokunur. Her şey gerçek olamayacak kadar mükemmel görünür. Ve tam da burada tuzak yatmaktadır. Bu kişiyi gerçekte mi görüyorsunuz? Yoksa henüz kendinize entegre edemediğiniz parçaları ona mı yansıtıyorsunuz? Kaç kez başka hayatlardan birini tanıdığınızı hissettiniz? Kaç kez ilk aşık olma hissi o kadar yoğundu ki bunun kader olmadığına inanmak imkansızdı. Bu yoğunluk bir lütuf olabilir ama aynı zamanda bir yanılsama da olabilir. Evren bunu bilir ve bu yüzden bu karşılaşmaları ayna olarak kullanır. Bunlar yok etmek için değil, ortaya çıkarmak için gelir. Ve ortaya çıkan her zaman karşı taraf değil, siz kendinizsinizdir. İnsan zihni boşlukları doldurma eğilimindedir. Boşlukları dolduruyor gibi görünen birini bulduğunda mantıklı ama gerçek olmayabilecek bir hikaye yaratır. Bu, aceleyle yazılmış bir senaryo gibidir. Her ayrıntı planlanmamış olamayacak kadar mükemmeldir. Ve burada şu soru ortaya çıkar. Evren bu kişiyi size bir partner olarak mı yoksa bir öğretmen olarak mı getirdi? Bu, yansıtmaların testidir. Kalbin kendi arzularının yansımasına aşık olduğunu fark etmek acı verici olabilir. Ancak bu gerekli bir adımdır. Ya bu kadar çekici olan kişi aslında cevap değil derse? Ya o kişi başkalarının bu görevi üstlenmesine gerek kalmadan kendinizi ne kadar net görmeniz gerektiğini göstermek için oradaysa? En büyük gerilim şudur. Çoğu kişi tam da bu noktada vazgeçer. Büyülenmeyi aşkla, yoğunluğu gerçekle, yansıtmayı bağlantıyla karıştırırlar. Ama nadir ruhlar daha derine bakmaya davet edilir. Evren dikkatle izler. Eski kalıplara geri dönüp dönmeyeceğinizi veya bu sefer geçici parıltı ile gerçek ışık arasındaki farkı fark edip etmeyeceğinizi görmek için bekler. Ve şimdi izleyen sizlerden bilmek istiyorum. Gerçek olamayacak kadar mükemmel görünen bir karşılaşma yaşadınız mı? Evrenin sadece netliğinizi test etmek için yolunuza birini çıkardığını hissettiniz mi? Yolculuğunuzda bu anı tanıdığınızı hissediyorsanız yorumlara şunu yazın. Evrenin testlerini tanıyorum. Bu cümle, görünüşlerin ötesini görmeye ve evrenin her zaman gerçeğe götürdüğüne güvenmeye hazır olduğunuzu belirten güçlü bir beyan, halka açık bir taahhüttür. Ruh, Yansımaların büyüsünü aşmaya başladığında evren daha da ince bir test ortaya çıkarır. Kendi korkularıyla yüzleşme. Bu noktada çoğu kişi kendini sabote etmenin ağırlığını hisseder. Gerçekten layık olup olmadıkları konusunda şüpheler ortaya çıkar. İç sesleri gerçek bir ilişkiyi sürdürebileceklerini sorgular. İlginçtir ki her zaman istedikleri şeye ne kadar yaklaşırlarsa kaçma düşünceleri o kadar yoğunlaşır. Son psikoloji araştırmaları, insanların yaklaşık yüzde yetmişinin hazır olmadıkları korkusuyla hayatlarının bir noktasında önemli fırsatları sabote ettiklerini göstermektedir. Bu veri derin bir gerçeği ortaya koymaktadır. Sorun sadece dışarıda değil, içeridedir. Gerçek fırsat ortaya çıktığında sanki eski programlar devreye girer ve savunmasız olmanın riskli olduğu mesajını bilinçaltında tekrarlar. Nadir ruhlar bu alanda sınanır. Tekrar incinme olasılığı karşısında güvenebilecek mi? Yıllarca derin bir ilişki arzuladıktan sonra sonunda birlikte bir ilişki kurmaya istekli birini bulan birini düşünün. Aniden bu kişi daha önce var olmayan kusurlar görmeye başlar. Küçük farklılıklar büyütülür, tartışmalar birdenbire çıkar, yakınlık olması gereken yerde mesafe oluşur. Kalp kötülükten değil, savunma içinden hareket eder. Yaralandığı anları hatırlar ve bunun tekrar olmasını önlemek için görünmez bariyerler oluşturur. Paradoks ise bu bariyerlerin tam da arzulanan şeyi uzaklaştırmasıdır. Jung bu mekanizmalara gölgeler adını vermiştir. Bunlar yok olmak yerine eski yaraları korumak için ortaya çıkan kendimizin tanımadığımız parçalarıdır. Birçok spiritüel kültürde bu aşama önemli bir geçiş olarak görülür. Japonya'da kintsugi kavramı vardır. Bu kırık seramikleri altınla onarma sanatıdır. Parça eskisi gibi olmaz, ancak taşıdığı izler sayesinde daha da değerli hale gelir. Aynı şekilde ruh çatlaklarını fark edip onları güce dönüştürmeyi öğrendiğinde daha otantik bir bağlantı yaşamaya yaklaşır ve burada şaşırtıcı bir ayrıntı devreye girer. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki HeartMath Enstitüsü'nün araştırmaları, bir kişi kalp ve zihin arasında tutarlılık uyguladığında vücudun etrafındaki elektromanyetik alanın yüz kata kadar daha düzenli hale geldiğini ortaya koymaktadır. Bu, kendi korkularını bilince dönüştürerek sadece iç yaşamın değil, dünyanın bu enerjiye tepki verme şeklinin de uyum sağladığı anlamına gelir. Sanki evren güvensizliklere rağmen mevcut kalmaya karar verenlerin sessiz cesaretini fark ediyormuş gibi.
Gölge testi, korkuları ortadan kaldırmakla değil, onları kabul etmekle ilgilidir. Güvenliymiş gibi davranmakla değil, iç sesleri tanımakla ve onlara rağmen açık kalmayı seçmekle ilgilidir. Bu, belirleyici bir andır. Çünkü evren mükemmellik beklemez, özgünlük bekler. Ruh bu aşamayı geçmeyi başardığında sadece güçlenmekle kalmaz, aynı zamanda farklı bir frekans yaymaya başlar. Gerçek fırsatlar bu yeni durumda yaklaşmaya başlar. Yalnızlığı, yansımaları ve kendi korkularını aştıktan sonra ruh evrenin artık ona illüzyon veya kaçış sınavları göndermesine gerek kalmayacak bir noktaya gelir. Şimdi ortaya çıkan şey, kırılganlık ve cesaret üzerine inşa edilmiş gerçek, otantik bir karşılaşma olasılığıdır. Bu, mükemmel birini bulmak değil, maskeler olmadan, saklanmaya veya boşlukları doldurmaya gerek kalmadan gerçeği yaşamaya hazır olmakla ilgilidir. Gerçek aşk bir fırtına gibi gelmez ama açıklayıcı bir sessizlik gibi gelir. Bağırmaz, sadece yerleşir, sanki her zaman hayatınızın bir parçasıymış gibi. Yol boyunca yankılanan soruların cevabı şudur: Evren cezalandırmaz, hazırlar. Yalnızlık, kendinizi desteklemeyi öğrenme zamanıydı. Projeksiyonlar, hayranlığı gerçeklerden ayırmayı öğrenme dersiydi. Korkular, kendi gücünüzü tanımayı öğreten koruyuculardı. Her aşama ne kadar zor görünse de hazırlık durumuna ulaşabilmen için vazgeçilmez bir adımdı. Bu an geldiğinde şüphe yok, sadece beklemenin değdiğini sessizce kabul edersin. Belki de en büyük sürpriz, gerçek bağlantının hoşnutluk için endişe yaratmadığını, kazanma oyunları içermediğini, stratejilere bağlı olmadığını fark etmektir. İki bütünün buluşmasından doğar. Sadece ışığını değil, gölgesini de yansıtan bir aynadır ve yine de kendinizi görülmüş, kabul edilmiş ve sevilmiş hissedersiniz. Bu, nadir ruhların kurtarılmaya ihtiyaçları olmadığını, sadece her zaman oldukları gibi olmaları gerektiğini anladıkları noktadır. Evren tamamlamak için değil, genişlemek için teslim eder. Bu anlayış yerleştiğinde etrafınızdaki her şey değişir. Beklemenin ağırlığı ortadan kalkar, geriye bakış şükrana dönüşür ve kalp yolculuğun her anının bir amacı olduğu kesinliğiyle huzur bulur. Bu, dönüm noktasıdır, ruhun titreşiminin her zaman ayrılmış olan kadere uyum sağladığı andır. Burada duyduklarınız sonunda bu yeni frekansa hazır olduğunuzu hissettirdiyse, şimdi bunu beyan edin. Yorumlara şunu yazın: Evrenin hazırladıklarını almaya hazırım. Bu beyan bir aktivasyon eylemidir. Yaşamak istediğiniz hayatın seviyesinde titreşmeye dair bir taahhüttür. Ve bir sonraki adımı atmak istiyorsanız sadece anlamak yetmez, şimdi uygulama zamanı.
Bu videonun sonraki bölümünde her bir açığa çıkışı günlük hayatınıza uygulamak için pratik, derin ve dönüştürücü bir adım adım kılavuz bulacaksınız. Bu, bilinci eyleme dönüştürme zamanıdır. Böylece yolculuğunuz sadece ilham verici değil, aynı zamanda gerçek de olur. Buraya kadar geldiyseniz bu sizin ödülünüzdür. Çok az kişi sonuna kadar kalır ve bu ruhunuzun gücünü ve nadirliğini gösterir. Şu anda söylenen her şeyin eyleme dönüşmesi gerekiyor. Çünkü evrenin işaretlerini anlamanın, bunları yaşam yolunda uygulamazsanız hiçbir anlamı yoktur. İlk adım yalnızlığı bir müttefik olarak benimsemektir. Sessiz kalmak için zaman ayırın, kaçmak için değil, içsel dinleme pratiği yapmak için. Bu alanda kabul edilme arzusu ile gerçek bağlantı kurma isteği arasındaki farkı öğrenirsiniz. Kendi varlığınızla ne kadar rahat olursanız, evren de o kadar çok bu bütünlüğü biriyle paylaşmaya hazır olduğunuzu anlar. İkinci adım, fazla mükemmel görünen karşılaşmaları gözlemlemektir. Kendinize sorun, bu kişiyi mi görüyorum yoksa sadece yansıtmak istediğim imajı mı? Bu basit düşünce eski kalıpları tekrarlamanızı önler ve daha gerçek bağlantılara yer açar. Üçüncü adım, korkularınızı bilinçli bir şekilde ele almaktır. Onlarla savaşmak yerine onları geçmiş deneyimlerinizin işaretleri olarak kabul edin. Ne hissettiğinizi yazın, hangi anıların güvensizliğinizi uyandırdığını belirleyin ve her birini bir ders haline getirin. Bu, kendinizi sabote etme gücünüzü azaltır ve kendinize olan güveninizi güçlendirir. Dördüncü adım, küçük dozlarda savunmasızlık pratiği yapmaktır. Samimi sohbetlerde kendinizi açın, yardım istemeye izin verin, duygularınızı özür dilemeden gösterin. Bu pratik, en çok istediğiniz şeyleri uzaklaştıran görünmez duvarlar örmeden yeniden güvenme yeteneğini geliştirir. Beşinci adım, evrenin zamanıyla uyum sağlamaktır. Henüz gelmemiş olan şeyler için endişe duyduğunuzda, gecikmelerin değerli dersler getirdiğini hatırlayın. Aceleyi, hazırlığın yolculuğunuzun bir parçası olduğu güveniyle değiştirin. Bu güven, gerçek karşılaşmalara yer açan enerjidir. Bu stratejik plan basit ama derin bir haritadır. Sınavları ortadan kaldırmaz, ancak sizi daha bilinçli ve yönünüzü kaybetmeden bunları aşmaya hazır hale getirir. Bu, sadece bekleyenlerle gerçekten dönüşenleri ayıran türden bir uygulamadır. Ve eğer tüm bunları zaten yaşamış, yalnızlığı taşımış, projeksiyonlarla yüzleşmiş ve kendinizden daha büyük görünen korkularla mücadele etmişseniz, bu yolculuğu basit ve dönüştürücü adımlarla organize etmenin bir yolu olduğunu bilmeniz gerekir. Joe Dispenza'nın Q R V yöntemi, Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için Günde beş dakika adlı e-kitap sadece anlamak değil, uygulamak isteyen sizin gibi insanlar için yaratılmıştır. Bu videoda bahsettiğimiz şeyleri pratik bir rutine, enerjinizi değiştirebilecek ve hayatınızı gerçekten istediğiniz şeyle uyumlu hale getirebilecek küçük günlük eylemlere dönüştürmenize rehberlik eder. Link bu videonun sabitlenmiş yorumunda yer almaktadır ve evrenin sizin için hazırladığı tüm hazırlıkları pekiştirmek için tam da ihtiyacınız olan şey olabilir. Son olarak bu içerik yolculuğunuzu etkilediyse kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlarda sorularınızı veya deneyimlerinizi paylaşın, İsterseniz anonim olarak da olabilir. Etkileşiminiz bu topluluğu canlı tutar ve birlikte inşa ettiğimiz enerjiyi güçlendirir.